Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan. İkinci dersimize devam ediyoruz. İkinci dersimizin konusu iyelik ekleri. Benim, senin, onun. Bizim, sizin, onların. Benim kelimeye ne gelir? Em. Senin, en. Onun, s, si ya da ı, i. Bizim, mız. Sizin, nız. Onların, ları, leri. Şimdi örnek kelimelerimize bakıyoruz. Benim babam, em gelmiş. Senin baban, en. Onun babası, bizim babamız, sizin babanız, onların babaları. Onun babası. Çünkü burada izafi harfim A. A gelirse ya da E, I, I, ona göre biz buraya S, Si, Su, Sü getireceğiz. Şimdi diğer bir örneğimize bakalım. Diğer bir örneğim F. Ne yapıyorum ben bunu? Benim evim, senin evin, onun evi. Bakın burada son harfim V olduğu için ben star harf getirdim. E'den dolayı da İ koydum. Bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri. Şimdi diğer olarak da sorularımızı cevaplıyoruz. Biz bunları derste yapmıştık zaten arkadaşlar, hatırlayın. Şimdi tekrar yapıyoruz. Çünkü imtihanda, yani sınavınızda ben bunları sordum. Buna benzer daha doğru sorular gelecek karşınıza. Evet, birinci soruyu birlikte yapalım. Kardeşin var mı? Kimin kardeşi var mı? Cevap verin hemen. Kimin? Senin. Senin kardeşin var mı? Devam ediyoruz. Bugün doğum günü. Kimin doğum günü? Onun. Onun doğum günü. Soru 3. İkinci sınıfta. Kim ikinci sınıfta? O. O ikinci sınıfta. Soru 4. Şimdi okuldayım. Em varsa ne geliyordu hemen? Benim.
Ben şimdi okuldayım. Ben şimdi okuldayım. Evimiz geniş. Kimin evi geniş? Bizim evimiz geniş. Şimdi evdeyiz. Kim? Biz. Biz şimdi evdeyiz. Şimdi parktalar. Kim? Onlar. Onlar şimdi parktalar. Kedileri var. Kimin kedileri var? Onların kedileri var. Kaç yaşındasınız? Siz. Kim kaç yaşındasınız? Siz kaç yaşındasınız? Bahçenizde havuz var mı? Kimin bahçesinde? Sizin bahçenizde havuz var mı? Devam ediyoruz. Bunları zaten kitabımızda yazmıştık daha önceden. Tekrar yapıyoruz çünkü sınavda buna benzer sorular var. Soru 1. Nokta nokta arabanız var mı? Kimin olacak o zaman? Sizin arabanız var mı? Soru 2. Kardeşin. Bakın burada en var. O zaman ne olacak? Kardeşin kaç yaşında? Kimin kardeşi? Senin kardeşin kaç yaşında? Annesi ev hanımı. Kimin annesi ev hanımı? Onun. Onun annesi ev hanımı. Bahçelerinde havuz yok. Kimin bahçelerinde? Onlar. Onların bahçelerinde. Devam ediyoruz. Sınıfımız çok temiz. Kimin? Bizim sınıfımız çok temiz. Çantamda kitaplar var. Kimin çantası? Benim. Benim çantamda kitaplar var. Gözlerin hangi renk? En olduğu için senin gözlerin hangi renk? Öğretmeniniz genç mi? Niz var. Bakın dikkat edin bu eklere. Kimin olur o zaman? Sizin.
Odası çok düzenli. Kimin? Onun odası. Okulumuz evimize uzak. Muz var. Kim? O zaman bizim. Uçurtman var mı? En geldiği için ne diyorum ben buraya? Senin uçurtman diyorum. Pardon. Senin uçurtman. Odamda bilgisayar var. En var. Bakın dikkat edin. Kimin odası olur o zaman? Benim odam olur. Anladık mı arkadaşlar? Kitabınızdan tekrardan bu örneği siz de yazabilirsiniz. Devam ediyoruz. Evet. Soru 1. Benim nokta nokta kalın. Elinde ne var bu kızın? Kalem. O zaman benim dediği için benim kalemim. Benim kalemim kalın. Soru 2. Bu çocuğun elinde ne var? Kedi. Benim nokta nokta beyaz. Ne yapıyorum o zaman? Benim kedim beyaz. Soru 3. Bu kızın arkasında ne var arkadaşlar? Çanta değil mi? Benim dediğine göre ne yazacağım ben buraya? Benim çantam. Benim çantam sırtımda. Soru 4. Bizim nokta nokta yaşlı. İki tane çocuk var burada. Yanında da dedeleri var. Ortalarında dedeleri var. O zaman bizim dedemiz. Bizim dedemiz yaşlı. Soru 5. İki tane arkadaş var. Biri neyi gösteriyor? Şapkayı gösteriyor. O zaman sorumuz şöyle olacak. Senin şapkan yeni mi? Hemen yazıyorum. Senin şapkan yeni mi? Soru 6. Sizin nokta nokta çok sevimli. 3 tane arkadaş var. Biri neyi gösteriyor burada? Köpeği gösteriyor. Köpek şimdi K ile yazılıyor. Evet ama yanına star harf gelince K gidip yerine ne geliyordu? Yumuşak G. Biz de şimdi öyle yazacağız. Sizin köpeğiniz Çok sevimli. Soru 7. Bizim nokta nokta büyük. İki tane kardeş var demek ki. Bu nedir? Ev. O zaman ne yazıyorum? Bizim evimiz büyük. Soru 8. Benim nokta nokta sarı saçlı. Bu kızın elinde ne var? Bebeği var değil mi? Oyuncak bebeği. Benim oyuncağım ya da benim bebeğim sarı saçlı. İkisi de doğru. Bebeğim yazıyorum ben. Bebeğim sarı saçlı. Bu konu burada bitti arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.